Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle sosyal bilgiler dersini yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kuzey, güney, batı, doğu arkadaşlar. Kuzey ile batının arası kuzey batı. Kuzey ile doğunun arası kuzey doğu. Doğu ile güneyin arası güney doğu. Batı ile güneyin arası güney batı arkadaşlar. Bunlar da böyle isimlendirilir. Şimdi başka bir görsele geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yanımızda her zaman bir pusula olmayabilir arkadaşlar. Yani böyle yönümüzü kaybettiğimizde nasıl bulmamızı onu şey yapıyoruz. Böyle zamanlarda yön bulabilmek için çeşitli varlıklardan yararlanırız. Bu varlıklardan biri kutup yıldızıdır arkadaşlar. Şimdi alttaki görsele geçelim. Yosunlar ormanlık bir bölgede veya açık arazide yön bulmak için ağaçlardan ve taşlardan yararlanabilir. Çünkü ağaç gövdelerinin, taşların ve kayaların kuzeye bakan tarafı genellikle yosunlarla kaplıdır. Bu durumda yosunlu tarafın kuzey yönü gösterdiği dikkate alınırsa diğer yönler de kolayca bulunabilir arkadaşlar. Bu da önemli bir bilgi. Sosyal bilgiler dersimiz bitti. Görüşürüz. Bay bay.